Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İşaratül İ'caz fi Mezanil İ'caz. Bediüzzaman'ın <laughs> zamanın Kur'an tefsiri, ilk Fatiha suresi ve Bakara'nın 33 ayetiyle. <laughs> Biz biliyorsunuz ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suretin min Yani peygamberlik müessesesinin ispatı ile alakalı ayetlere gelmiştik ve peygamberin ispatı ile Rasulullah'ın Resulullah'ın peygamberliğinin ispatı ile alakalı e, yedi tane mesele mukaddimi olarak zikredecektik. Altıncıya geldik bugün. Bakalım hangi sayfa bu? Müstakbel sayfası. Yani ne demek? Acaba Resulullah geldikten sonra geleceğe ait onun peygamberliğini ispat eden neler var? Gelecek neler söylemiş? Okuyacağız bugün. <laughs> El meseletü sadisetü. Altıncı mesele. Fi sahifetil müstakbeli. Yani gelecek sayfası. La siyyema meseletü şeriatı. Özellikle de şeriat meselesi. Öyle bir hukuk sistemi ortaya koymuş ki eşi benzeri yok. Misaller verecek şimdi. Bunu anlatacak. La <laughs> siyyema. Ee, özellikle. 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 <laughs> Ve la mutlaka burada gerekli min mulahazati erba'i nüketin fi hadil meseleti. Bu meselede özellikle şeriat meselesinde dört nükteyi düşünmek gerekli. İhtaha birincisi enne şahsan ve lev bir şahıs isterse olağanüstü bir şahıs olsun İnne ma yetehassasu uzmanlaşabilir ve yasiru sahibe meleketin yani meleke sahibi uzmanlık sahibi olabilir fi erbaati fünunin ev hamsetin fakat. Ya dört ilimde veya beş ilimde. Bunu unutma. Ama Kur'an-ı Kerim, ama Resulullah'ın hadisleri bütün ilimlerle alakalı en büyük ihtisas sahibi olarak konuşuyor. Delil getirecek. Önce nükteleri zikrediyor. En nüktetü saniye. Buna itirazı olan var mı? Hatta böyle adam çok yok gibi. Geçmiş asırlarda olmuş. Yani İmam Gazali gibi, Dediği zaman gibi. En nüktetü saniyetu. ikinci nükte. İnne kelamen vahiden. Bu da çok önemli. <laughs> Bir tek söz. Kad yetefâvetu bi suduri anil mütekellimeyni. İki konuşmacıdan çıktığına göre değişebilir. Farklı mana olur. Ne demek? Ben bunu söyleyeyim ta ki ibareyi rahat anlayalım. Yani mesela diyelim. Mesela diyelim. Ben anlatabildim mi? Koronavirüsünün İlacı ile alakalı bir konuşma yapsam herhalde söylediğim kelimelerin yüzde yetmişi yanlıştır. Çünkü ben tıpçı değilim. Kelimeleri telaffuz bile edemem. Yani bunun manası yok. Heh. Ama bir tıp doktoru, profesörü o konuda hatta sırf doktor olmak da yeterli değil. Bir cümle kursa her kelimesi özet ama o da bir cümle ben de bir cümle dedim. Benimki her kelimesi hatalı olduğumu, uzman olmadığımı gösterir. Ama o her kelimesi hatta harfi bile uzman olduğunu gösterir. Aynen böyle yani. Demek ki bir aynı söz iki ayrı mütekellimden sadır olsa farklı olabilir. Fekema yedullu ala sathiyeti ehadin ve cehli birisinin sathi bir ilim sahibi olduğuna ve cehaletine delalet eder. Aynı söz. Kezalike yedullu ala mahiriyetil ahari ve hadakati. Diğerinin ise o ilimde mahir ve de uzman olduğuna delalet eder. Ma halbuki ennel kelame huvel kelam. Söz aynı söz. <laughs> Misal veriyorum daha ben. Adamın biri Mustafa Kemal ve İnönü döneminde. Yani biliyorsun dindar halk hocalara çok önem veriyor. Tabi köyün imamı hep toplantılara gidiyor. Konuşuyor, köylü dinliyor, hürmet ediyor. Köyün öğretmeni kıskanmış bunu. Anlatabildim mi? Demiş ben de bir konuşma yapayım. Toplamış köylüyü, başlamış muhterem cemaat. Yüce Allah bir hadisinde buyuruyor ki zaman sana uymazsa sen zamana uy. <laughs> yani bir defa hadis peygamberin sözüdür. Yüce Allah söylemez. Böyle bir hadis de yok, ayet de yok. Yani her tarafı yapmış. <laughs> Güya imama benzemeye çalışıyor yani. Söz aynı söz ama iz haduma. Çünkü biri lamanazara ilel mabda'i vel muntaha. Başına sonuna bakıyor. Kuralları dikkat ediyor. Ve siyaka ve sibaka. Sözün gelişini ve gidişini düşünüyor. Siyak ve sibak diyoruz biz buna. وَاسْتَحْسَرَ مُنَاسَبَتَهُ مَا اَخَوَاتِهِ Söylediği kelimelerin, cümlelerin başka kardeşleriyle olan münasebetini ne yapıyor? Zihninde hazır tutuyor, ona göre konuşuyor. وَرَوَعَ مَوْدَعًا Ve uygun bir yer görüyor, yer buluyor. فَاَحْسَلَ الْاِسْتَمَالَ Ve orada kullanıyor. Yoksa Yüce Allah hadis-i şerifinde buyuruyor ki demiyor. Anlatabildim mi? ve ardan mümbiteten yani biti erecek bir arazi arıyor. Anlatabildim mi? Gidip de taşın üzerine çiçek dikersen olmaz. Fezera <laughs> <laughs> o bit yani bitiri veren arazide onu ekiyor. Zaharaminhu <laughs> bundan anlaşılır ki ennehu bu adam bu konuşmacı harikun <laughs> olağanüstüdür. Ve sahibu meleketin fima hadal kelamu minhu o kendinden sadır olan sözde ilim hakkında meleke ve uzmanlık sahibidir. Ve kullu işte bak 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 işte ve kullu fedlekatil Kur'ani minel finuni ve mültekatatihi Kur'an-ı Kerim'in bütün ilimlerle ve ilimlerden alınan bazı alıntılarla alakalı özet verdikleri her şey min hadel kabil. Bu ikinci grup cinsindendir. Öyle konuşuyor ki ben buna miras olayını misal veriyorum uzun gider. Gelelim üçüncü nükteye. En nüktetü salisetü. Üçüncü nükte. Hiye o da şu. Enne kesiren minel umuril adiyeti el ane. Bak bak şu anda bu asrımızda normal karşılanan çoğu şeyler. Yani nedir mesela? Elektriğin pozitif ve negatif olması. Öyle değil mi? Yani mesela suyun hidroforla yukarı çekilmesi. Bunlar artık ilkokul çocuğu bile anlıyor. Öyle değil mi? Bunlar normal şeyler. Ama niye? Bi sebebi tekemmülil mebadi vel vesaiti. Çünkü temel prensipler ve ona vasıta olan şeyler gelişmiş çünkü. Bu asırda yani. Bu asırda normal kabul edilen şeylerin çoğu Hatta yel abu sibyan. Hatta çocuklar bile oynuyor. Çocuk mesela ne yapıyor? Araba sürüyor. Yani elektrikli veya pilli tren sürüyor. Halbuki 200 sene önce birisine tren desen olan bu büyük hayvanı nereden gösterdin der. <laughs> yani şu anda bize adi gelen, normal gelen çoğu işler لَوْ كَانَتْ قَبْلَ هَذَا بِعَصْرَيْنِ Bugünden iki asır önce olsaydı لَعُدَّتْ minel الْخَوَارِكِ harika, olağanüstü şeylerden sayılırdı. Öyle değil mi? Şu andaki taksi 300 sene önce olsa olağanüstü bir şey sayılırdı. Fema yuhafizu şebabiyetehu o zaman gençliğini koruyabilen ve tarabetehu tazeliğini koruyabilen ve garabetehu ve benzeri eşi olmadık olmamasını koruyabilen ala hadi'l asaril medide bu uzun asırlar müddetince gençliğini, tazeliğini ve garipliğini, garip demek yani şaşılacak tarzda olduğunu koruyabilen her şey yekunu elbette ten min hevarikil adati harikul ade şeylerden olur. Vel adatil harikati olağanüstü adetlerden olur. Anlaşıldı değil mi? Ki Kur'an-ı Kerim öyle. Mesela belatını aynen korumuş. Garabetini de, tazeliğini de, gençliğini de. En nüktetur rabiatu. Dördüncü nükte Hiye o da şu. Ennel irşate. İrşat demek bir şeyi güzele yönlendirmek. Yani rüşt, faydalı şeylere yönlendirmeye irşat diyorlar. Ama kötü şeylere yönlendirilirse propaganda diyorlar, provokasyon diyorlar. Ennel irşade, irşat, innema yekunu nafi'an, yani faydalı olabilir ama ne zaman? İza kâne alâ dereceti isti'dâdi efkâril cumhuril ekseri. Yani genel olarak çoğunluğun fikirlerinin kabiliyetine göre olursa faydalı olur. Burada çok önemli. Bediüzzaman bunu 19. sözde harika bir misal veriyor. Mesela diyor Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki ve cealne şemse Biz güneşi lamba kıldık. Şimdi bu manayı Arap Yarımadası'ndaki cahiller de anlar. Bugün de anlar. Ama deseydi ki şu güneş var ya dünyadan bir milyon defa büyük ve tamamen ateşlerden meydana geliyor. Şöyledir böyledir dese ulan bu ne anlatıyor der. Anlatabildim mi? Yani demek ki mühim olan yani insanlığın çoğunun fikirlerinin kabiliyetine göre konuşmaktır. İrşad o zaman inşaattır. Veya zaman başka bir misal veriyor. Mesela desek Kur'an-ı Kerim buyuruyor. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ şeyin hay". Hayat sahibi her şeyi sudan yarattık buyuruyor. Dese ki bunun yerine anlatalım. şu suya bakın. İçinde milyonlarca mikrop var. Ulan mikrobu bilen yok ki o asırda. <laughs> o zaman uygun değil. İrşad böyle olur. Vel <laughs> cumhuru Cumhur demek yani milletin çoğunluğu bir <laughs> itibariyle çoğunluğa göre büyük bir kısmına göre avam. <laughs> Avamun. <laughs> yani Nedir? Avamdır. Avam ne demek? Yani okuma yazma bilmez. Vel avam. Akama yazma bilmeyen avam. La yaktedirune Güçleri yetmez. Ale rüyetil hakikati uryan etem. Bir gerçeği çıplak olarak görmeye güçleri yetmez. Gerçek ne? İşte şu suya bakınız. Allah'ın büyüklüğünü görün. İçinde milyonlarca mikrop var. Yani aslında çıplak olan hakikat bu. Ama yani anlamazlar. Ve la yestenisune biha. Yani onu ünsiyet kuramazlar o hakikati tam görmeye. İlla bi libasi hayalihim el Ancak alıştıkları hayal elbisesiyle. Mesela Kur'an-ı Kerim buyuruyor. Ve şemsu tecri li laha. İyi dikkat et. Güneş kendi için belirlenen yörüngeye doğru su gibi akıp gidiyor nehir gibi. Bedevi Arap o güneşi çölde biliyorsun ışık akar. Yani ona göre dünya duruyor, güneş akıyor. <laughs> hem o istifade ediyor hem de gerçek manada astronomide de güneş biliyorsun. Bütün şeyleriyle dünya ve benzeri gezegenleriyle birlikte akıp gidiyor. İkisi de doğru. Dediği zaman muhakematta bunu anlattı. Felihadi'nin <laughs> nükteti bu nükteden dolayı savvara Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim tasvir etmiş tilkel hakaike o bir kısım hakikatları bir müteşabihatin, müteşabihatla. Mesela buyurmuş ki, yedullahi fevka Allah'ın eli onların elinin üstünde. Yani kudreti, yani saltanatı, yani hakimiyeti. Ve teşbihatin, benzerler, benzerler, ben, teşbihlerle anlatmış Kur'an-ı Kerim. Ve istiaratin, istiarelerle. Teşbih ayrı, istiare ayrı. İstiharede sadece müşebbeh veya müşebbehün bih zikrediliyor. Ama teşbihte öyle değil. En az iki tane zikredilecek. Ayrıca ve hanfadal cumhur. Yani insanlığın çoğunluğunu korumuş Kur'an-ı Kerim. Ellezine lem yetekemmelu anil vuku'i fi vartatil mağlata. Yani tehlikeli kıyaslara düşme noktasında tam kemale ermeyen cumhuru çoğunluğu ne yapmış? Korumuş. Fe'ebheme bazı şeyleri mübhem bırakmış. Açıklamamış bütün yönüyle. Ve ehmele ve ihmalde bulunmuş. İhmal demek mesela ulaike humul muhtedun, muflihun. Onlar felaha kavuşurlar. Kafir için cehennemden kurtulmak değil mi? Mümin için cennete kavuşmak. Bak bunlar mef'ulü bih terk edilmiş. Fil mesaili leti öyle meselelerde müphem ve mühmel bırakmış ki ya'takidul cumhuru bil zahiri sadece yani zahiri duygularla çoğunluğun inandığı hilafel vakii daruriye zaruri olarak gerçek olanın tersini düşündüğü yerlerde mühmel bırakmış. Bak işte ve şemsu tecri li müstakarrillah. Görüyor musun? Bu gayet açık bir misal. Lakin buna rağmen ma'zalike. Ma bütün bu müh mühmel ve mütem bırakmasına rağmen evme e ile hakika hakikata işaretler etmiş. Bi nas bi emaratin. Birçok deliller ve emareler. Emare delil değil de işaretler dikerek koyarak. Dört tane önemli nokta özellikle şeriat-ı hakkında, Kur'an-ı Kerim hakkında. Feyda tafattan lihadin nüketin bu dört nükteyi iyice anladıysan e'lem iyi bilesin ki enne diyanete ve şeriatel islamiyete el müessesete alel burhanil akli deliller üzerine kurulmuş olan İslam şeriatı ve İslam dini mulahasatun özetlenmiştir. Neyden özetlenmiş? Min ulumin ve fununin bütün ilim ve fenler, fenlerin özetidir öyle ilim ve fenler ki yani şimdi bu çok önemli. Öyle şeriat-ı İslamiye ki tadam menet. Öyle bir mülahhasa yani. Öyle bir özet ki tadam menet. Mesela Kur'an-ı Kerim ihtiva ediyor. El-ukadel hayatiyyete fi cemi'il ulumil esasiyeti. Bütün temel ilimleri ukde hayatilerini, hayati noktalarını ihtiva ediyor. Mesela Kur'an-ı Kerim bir kimya kitabı değil ama kimya ile alakalı çok temel meseleleri vurguluyor. Tıp kitabı da değil ama tıpla alakalı en temel meselelere vurgu yapıyor. Mesela min fenni tehsibi ruhi. Mesela ruhu geliştirme. Yani kötü ahlaklardan temizleme ilmi. bir ruh. Yani ne demek o bugün? Pedagoji. Öyle değil mi? Sosyoloji. Ve öteki daha söyle psikoloji ve ilmi riyazetil değil mi kalbi kalbi riyazet ilmi yani kalbi temizleme tasavvuf ve ilmi terbiyetil vicdan vicdanın terbiyesi ilmi ve fenni tedbiril ceset cesedin nasıl halledileceği bu da çok önemli yani bu anatomi fizyoloji ve benzeri ilimler ve ilmi tedbiril menzil evi nasıl idare edeceksin işletme ve fenni siyasetil medeniyeti Toplum hayatını nasıl idare edeceksin? Siyaset ilmi. Ve ilmi nizamatil alemi. Aleme nasıl nizam vereceksin? Uluslararası hukuk, uluslararası ilişkiler. Ve fennil hukuki, hukuk ilmi. Ve ilmi muamelat, alışveriş, şirketler vesaire ilmi. Ve fennil adabil içtimaiye, sosyal hayatın edepleri. Sosyoloji vesaire ilmi, ahlak ilmi ve keda ve keda ve keda. Bütün bu ilimlerin temel prensiplerini Kur'an-ı Kerim e almış. Şeriatı ı İslami'ye almış. Ma <laughs> halbuki enne şeriatı şeriat fesseret. Açıklamış ve <laughs> avdahat izah etmiş. Fi mevaki'il lüzum zaruri olan yerlerde açıklamış. Mesela örnek vereyim sana. Miras hukukunda Kur'an-ı Kerim bütün ayrıntıları vermiş. Boşamada, çünkü bunu beşer hata yapabilir. Ama alışverişle alakalı temel prensipleri vermiş. Ve ihtiyaç, ihtiyaç duyulan yerlerde açıklama yapmış. Ve fî lem yezzem, çok zaruri olmayan. Evlem yesteit lehul edhanu veya insanların o asırda zihinleri hazır olmayan meselelerde. Mesela işte bakın şu suya bardağa milyonlarca mikrop var içinde sözü gibi evlen müsait lehu zamanı veya zaman müsait olmayan şeylerde ecmelet bir fezleketin. Yani şeriat-ı İslamiye bir özetle kısa tutmuş. Ve vadaat esasen öyle bir temel prensibi koymuş ki ehalet el istinbata minhu. O temel prensiplerden diğer hükümleri o ilimle alakalı çıkarmaya havale etmiş işi. Heh, i̇stinbat hani fıkıhta öyle ya istinbatla ancak tamamlanmış ve tefriyahu onu dallandırma budaklandırmayı neye bırakmış? insanlara bırakmış. Ve nüşu gelişmesini, doğuşunun gelişmesini de kime bırakmış? Ala meşhuretil ukuli. Aklın meşveretlerine. Hani iştihat vesaire. Vel hal netice itibariyle enne kulle hadil fenun bütün bu fenler bel sülüsehu belki üçte biri Bade selasete aşara asran 13 asır sonra Üstad Bediüzzaman zamanında şimdi de 14 asır sonra <laughs> ma imbisati telahukil fikirlerin birbirine mülahak olması birleşmesiyle gelişmekle beraber ve tevessü'i netaiciha neticeleri iyice alanlar itibariyle artmakla beraber ve kezafil mevaki'il mütemeddineti medeni olan yerlerde artışla beraber ve kedafil etkiyayı zeki insanlarda daha farklı genişlemeler olmakla beraber la yucedu fi şahsin. Hiçbir şahısta bulunamaz. Ne bulunamaz? Bu ilimlerin tamamı bulunamaz. Öyle değil mi? Bak teknoloji gelişmesine rağmen bu kadar geniş olma Hayır yine de bulunamaz. Bak bir koronavirüsünün aşısında bile dünya aciz kaldı. Femen zeyyene vicdanehu bil insaf. Vicdanını insafla süsleyen adam yusaddikum. Şunu tasdik eder. Bi enne hakikate hadi şeriati. Bu İslam şeriatının hakikati haricetun antaqatil beşeri insan oğlunun gücünün dışındadır. Daimen devamlı. La sigema fi zalike zaman. Hele hele asr-ı saadette. Ve yusaddiku bi maali şu ayetin manasını da tasdik eder. Lem tef'alu. İslam şeriatına benzer, Kur'an'a benzer bir şey yapamadınız. Ve tef'alu yapamayacaksınız. Vel fadlu fazilet odur ki me şehidet bihil Düşmanlar dahi ne yapsın? Tasdik etsin. Allah Allah. Çok güzel. Bu bir şiirmiş. Hmm. Hmm. Ve şemailun şehidel aduvu bi fadliha. Yani öyle güzel şemail yani bir kısım vasıflar var ki düşman onun faziletini tasdik etmiş, şahit olmuş. Wal fadlu men şehidet bil Fazilet odur ki düşmanlar dahi tasdik etsin. Fahada Karlay Karlaylı diyor. Bu Amerikalı bir şey. Nedir? Filozof. Filozofu <laughs> Amerika. Amerikan filozofu. Nakale an anil edibi şehiril almani ve yani Alman edebiyatçısı Göte'den nakletmiş. İskale demiş ki bu Göte. Badema emanen nazara fi hakaykil Kur'an'ı Kur'an'ın hakikatlarına nazar edip dikkatle baktıktan sonra aceben ne şaşılacak bir şeydir. Göte diyor. E yumkinu tekemmulul alemil medeni fi dairetil İslamiyye. Yani İslamiyet dairesinde şu medeni alemin kemale ermesi mümkün mü? Yani ilerlemesi, terakki etmesi mümkün mü? Ve ecebe bi nefsihi kendisine cevap vermiş. Naam, evet mümkündür. Belil muhakkikun el an. Şu anda araştırmacılar müstefidun bi cihetin min tilke daire. Bir cihetten İslamiyet dairesinden istifade ediyorlar. Sümme kalen nakilu. Sonra bu sözü nakleden Carlyle demiş ki: "Lemma tala'tu hakka Lema talaat hakaikul Kur'ani Allah Allah. Kur'an'ın hakikatleri güneş gibi doğunca sarat kenneril cevvaleti tıpkı çevrede yayılan bir ateş gibi olmuş. Ve talaat sairal edyani diğer dinleri yutmuş. Hani büyük ateş yutar ya. Fe hakkun lehu fe hakkıdır onun اِذْ لَا şey min safsatayatin Nasara ve الْيَهُودِ Yahud çünkü Hristiyanların safsatalarından Yahudilerin hurafelerinden, uyduruk şeylerinden bir şey çıkmaz. Fasadda ka dalikel filozof ne Bu filozof şu ayetin manasını tasdik etmiş oluyor. F بِسُورَةٍ suratin min misli. Getirin bir benzerini getirin Kur'anın. F <laughs> illem tefalu yapamaya yapamadınız ven alu yapamayacaksınız da o zaman fettekunnar cehennem ateşinden sakının şimdi yeni bir mesele gelecek bir dakika şu feyin kulteyi de okuyacağız oldu mu kardeş bir dakika bakayım. Ne diyorsun? Tabi bunu okuyacağız. Ondan yarın i'lemden başlayacağız. fein kulte desen ki inne'l-Kur'ane <laughs> ve keda müfessiruhu müfessirahu e'ni el-hadis Kur'an ve onu tefsir eden hadis-i şerif ma akhada min kulli fannin fezleketen. Her ilimden bir özet almış. Ve ihatatu fedlekatin kesiratin. Ya yani çok özetleri anlayabilme, ihate etme mümkinetun li şahsin. Bir şahıs için de mümkün olabilir <laughs> özetleri kavrama, anlama. Kıyleleke <laughs> sana şöyle denilir. Fezleke <laughs> iki kısımdır. Öyle değil mi? Yani ben şimdi tıbba dair küçük bir özeti nakletmekle tıp profesörü olamam. <laughs> Biraz önce anlattık ya. Yani iki kelime, aynı kelime iki kişiden sadır olur. Birinin cehline, diğerinin ilmine delalet eder. Kileleke denilir innel fezlekete. Her ilimin özeti bi isabeti fi mevki'ihal Yani münasip yerde isabetli bir şekilde güzel yapılmakla olur. Değil mi? Yoksa saçma sapan özetleri herkes yapar. Yoksa öğretmen gibi Yüce Allah hadis-i şerifinde buyuruyor ki zaman sana uymazsa sen zamana uy olur. Ve isti'mala fi ardin mubitetin. Yani çorak değil de çok güzel yani çorak olmayan bir arazide kullanmakla olur. Na umurin mermuzetin gayri mesmuatin. Kimsenin duymadığı gizli işaretler bulunan işlerle birlikte kullanılır o özet Kur'an-ı Kerim. Mesela var arda ba'de zalike Yani bütün bunlardan sonra yeryüzünü Allah deve kuşu yumurtası gibi tanzim etmiş diyor. Deve kuşu tam dünyanın yuvarlaklığını anlatan bir ifade. Bu gizli. Kad eşerna ile fin nükteti saniye. İkinci nükte de buna işaret ettik. Teşüffü. Anlatabildim mi? Yani sen görürsün kez yani veya tüşifü de olabilir gösterir göster, yani görünür görürsün tüşifü demek daha doğrusu yani gösterir kez züccaceti bir lamba gibi gösterir cam gibi an meleketin tammetin fi zalikel fenni o ilim hakkında tam bir ihtisas olduğunu ispat eder öyle bir özet bu Vatilâin tam minfidalik el ilmi, o ilim hakkında tam bir haberdarlık vukufiyeti gösterir. O zaman fetekunul fedleketü, o özet denilen Kur'anın özeti fi hükmül ilmi, o ilmin tamamı hükmündedir. Yoksa o özeti yapamaz. Wallâh yümkünülü şahsin emsalu hadihi bir şahıs için böyle özetleri vermek mümkün değildir. Ceza cumullahu hayran kâtira. وعلمنا الله علما نافعا الفاتحه يا, فضل. يا